Sabri gelmiş.
Anne ben çıkıyorum. Hah, gelecek misin sen de pastaneye? E süper, gel o zaman bir hayırlı olsun der çıkarız.
Ha e, yok. E, benim başka bir iki işim var, onları halledeceğim.
Hayırdır Neriman Hanım? Başka bir iki işim var falan, gizemli konuşmalar.
Aman e, sana hesap mı vereceğim canım bu yaşta? <laughs> Hayret bir şey.
Aa, bana bak anne seni takip ederim ha. Ne oluyor ya?
Su saatini üstüme geçireceğim Sibel Hanım. Oldu mu? İstersen sen git o işi hallet. Ben senin yerine gezeyim.
Ay yok. Ay, Kübra ile Derya'ya çok ayıp olur şimdi gitmezsem değil mi? Hadi ben kaçtım. Bay bay.
Selam söyle.
Aleykümselam.
Çok güzel bir isim bulmuşsunuz.
Hayatımızda böyle tatlı şeyler de olsun istedik. Açılışa gelmene sevindim. Biz seni yarın bekliyorduk.
İlk hafta biraz gevşekti ortalık. Ben de geleyim dedim.
İyi yaptın. E hadi girelim.
Ortak hadi dükkanı açsana.
Sen aç.
Aa, ben niye açayım canım? Her sabah açacak olan sensin. Hadi sen aç. Hadi hadi. Hadi bismillah.
Geçin bakalım.
Hoş geldiniz.
Ne ara yaptın?
Yaptım.
Çok güzel görünüyor.
Kübra burası çok güzel olmuş.
Beğendin mi?
Beğenmek ne demek? Çok beğendim. Ellerine sağlık. Elif?
Hayırlı olsun.
Hoş geldin.
Açılışa yetişemedim galiba.
Ya zaten öyle çok açılış gibi olmadı işte. Anahtarı çektik, açtık. E yani sevdiklerimiz burada. Değil mi? Daha ne olsun? Hem ben eminim. Zeliha anne de görüyordur burayı.
Görüyordur.
Eminim en çok Zeliha abla sevinirdi. Torununun annesinin güçlü olduğunu görmek onu çok mutlu ederdi. Ferah yer olmuş ya. Hayrını görün.
Ay benim Elif'im patron kızı mı oldu? Ha? Boncuk. Emir görüyor musun? Patron kızı olduğundan beri duruşu değişti.
Hayırlı olsun. Yeni mi açıldı burası? Evet.
Evet. Buyurun.
Hoş geldiniz. Buyurun geçin böyle. <clears throat> Menüler. Ee, ben menüyü getireyim size.
Pardon.
Siz de bakın. Buyurun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.